Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere neden marketlerden bilgisayar alınmaz, şimdi size bunu göstereceğim. Başlayalım. İlk başta gördüğünüz gibi bir Monster Book'ta anlaşma yapıp böyle iki tane laptop ve bir masaüstü bilgisayar yapmışlar. Bizim videonun konusu şu 45.950 var ya, hadi biz bunu 46.000 yapalım. Şimdi bu sistem alınmaz. Tabi şu an burada özellikle çok iyi gözükmüyor. O zaman direkt yan fotoğrafa geçiş yapacağım. Şu an görüyorsunuz ki işlemci Intel Core i5 14400F. Yani şimdi bu fiyata 46.000'e, bir dakika dur ha. Ryzen, bir dakika beyler. Evet arkadaşlar, geri geldim, bir işim çıktı da. Şimdi devam edelim. En son işlemciyi söylemiştim. Var ya bu, bir dakika lan ha. Lan! Ha. Ananın. Şu an devam ediyor. Ufak bir küfür ettikten sonra devam ediyor. İşlemci Intel Core i5 4 14400F. Şimdi diyeceksiniz güzel bir işlemci var, sonunda F var, yani bu çok da yani oyun için değil. Bir de 46 bin liralık sistemde niye 16 GB RAM var? Şu an kendiniz toplamak istediğiniz ya da başka hazır sitelerden, yani Teviyon, İtopya, Gençer Gaming'den toplamak istediğiniz zaman fiyatına baktığımız zaman 32, pardon ne fiyatı lan, 32 GB RAM göreceksiniz. Burada 16 kullanılmış. Hadi bunu pas edemeyeceğim çünkü yani arada iki katlı RAM farkı var. Yani şimdi günümüzde 16 GB RAM yetiyor da 2026'da, 2020'de, 2028'de bu 16 GB RAM hala işimizi görecek mi? Böyle bir sıkıntı var. Geldik SSD 1 TB. Ama M2 değil yani. Şu an yine 46 bin lira fiyatı vurgulayarak şunu söyleyeceğim. Keşke burada M2 desteği, M2 desteği diyorum. M2 SSD olsaydı kabul edebilirdim. Grafik kartı diyor. Yani ekran kartı mı demek istiyor? Arceus A770. Burası ekran kartı. Ben bunu bilmiyorum. Dur bir internetten bakayım ben şuna. Performansına falan. Evet arkadaşlar, size yan tarafta görüyorsunuz ki Monster'ın bir ekran kartıymış. Monster Intel Arc 16 GB RAM ekran kartı diyor. Burada kaç GB olduğunu göstermiyor. Acaba farklı modelleri mi var? 8 falan. Alışveriş bölümüne bakacağım. Yani size şöyle diyeyim. 14.000 lira, 15.000 lira falan. Aa tamam, 8 GB'lık model. Yok lan, bu Intel'miş. Neyse yani 16.000 liralık bir ekran kartıymış. Hani şimdi diyeceksin tam da fena değil yani Monster'ın bir de yani şey var, bir de Windows 11 lisansı da var. Arkadaşlar şimdi yani bu fiyata Tebilon'a gireceğim. Bakalım orada nasıl sistemler. Sonra İtopya falan bakarız. Tebilon'a bakalım ilk başta. Evet arkadaşlar, şu an Tebilon'dayım. Dur lan, videoyu dikey olarak bakmayayım. Evet arkadaşlar, şu an Tebilon'dayız. Şu an fiyatlara bakın, 44 bin liraya bakın.
Gigabyte'ın Radeon RX 570 XB ekran kartı var. Bizim bütçemiz 46 bin lira olsun. Burada bakıyoruz fiyatlara. Oo, burada 46 bin liraya geçiyor. Tamam, o zaman şu 45.651 liralık olan AMD'nin değil. Evet arkadaşlar, şu an bakıyoruz sisteme böyle hani mesh panel, yani önünde fan, arkasından fan var, yani soğutma konusunda pek de bir sıkıntı olmaz. Zaten Ryzen işlemcili. Size şöyle söyleyeyim, Ryzen her türlü Intel'in çoğu işlemcisine bin basar. Şimdi bakalım bakalım. AMD'nin Ryzen 5960X'lik bir işlemcimiz var. Anakartımız Gigabyte'ın A620MH modeli. Kaldığımız yerden devam. Gigabyte'ın Radeon zaten söylemiş ilk başta da. Bir de bunun daha büyük seviyesi de var. Yok lan, bu 60. Pardon pardon. 16 GB RAM'imiz var. Niye 16 lan bu? Bir önceki ses sistemde bir dakika lan, bir dakika, özür dilerim. Dur dur, ben yanlışını açmışım. Arkadaşlar, ben size ilk başta yanlış sistem açmışım, kusura bakmayın. Şimdi devam ki. Aynı işlemci var. Yok, bu sefer MSI'nin bir, yani bu daha iyi, yani performansı daha iyi olur. Gerçi performansı iş görüyor mu anakartı, neyse. MSI Pro B600M MB modeli. Bakalım bakalım. Ekran kartı MSI, bak MSI daha iyi oluyor. MSI GeForce RTX 4060 Ti. Size şöyle söyleyeyim. RTX 4060 Ti bir de tamam, kaldığımız yerden devam. Bir de yani MSI RTX destekli olduğu için RTX destekli oyunlarda daha performansımızı alacak. Bir de bu 8 GB modeli. Tamam, hani diğer ekran kartı 16 olsa bile yani çok da bir iş görmez. Bakın az önceki yani Monster'ın yaptığı bilgisayarda, hatta şöyle göstereyim size. Nerede lan bu? Heh. Bir dakika. Heh. Bakın bu sistem 16 GB, aman GB RAM var, niye söyleyemiyorum. Neyse, bu sistemde ise 32 GB RAM var. Yani farkı anlamışsınızdır. Tamam yani şey, bir dakika. Ha, 512 GB SSD var da yani tamam. Diğer sistemde 1 TB var ama RAM düşük. Yani istersen burada zaten modifiye seçenekleri var yani zorunlu değil. Bakın zaten 2 TB yapabiliyorsunuz. Burada bu da 2 TB, 1 TB yapıyorsunuz. İstediğiniz gibi yani modifiye seçeneği var ama parçaları destekleyen var. Hepsi yok. Bak burada kasa seçeneği de var. Ha işte stok falan kullanmak istemiyor musun? Al böyle sıvı soğutmaya geç ya da neydi lan diğerinin adı? Kulu tipiye geç. Yani zorunda değil. Bir de yani monitör de alabilirsin. Her şey izin var. Hadi bir de İtopya'ya bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda İtopya'dayız. Yani bunun fiyatı da yani 46 bin lira. Yani bizimki bütçemiz 46 bin. Hadi bir 100 lira daha ekledik. Diyelim, bir dakika. Aşağı niye inemiyorum? Lan!
Evet arkadaşlar, şu an İtopya'dayız. Fiyat 46 bin lira ama olsun. Hani bir 140 lira daha eklesek oluyor yani. Ha şöyle. Şimdi buradaki işlemcimiz AMD'nin AMD Ryzen 5000 7600'lük 3.8 GHz 32 MB ön bellek 6 çekirdek AMD 5 nm işlemcimiz var. Konuşamadım. Anakartımıza bakalım hemen. Asus Prime'in B650 Hammer 7200 MHz DDR5 destekli. Hepsini okumayacağım, yeter. Burada ne yazıyor? Ha, Kingston markası 30 GB 32 GB 5600 Hz CL16 DDR5 destekli RAM'leri seçtim burada. Tabi burada görüyorsun yani T1'daki burada değiştirme özelliğimiz de var yani. Burada ekran kartı yine Gigabyte modeli, yani uygun fiyat ama güzel bir marka olduğundan dolayı. Burada bize tavsiye ettiği ekran kartı Gigabyte Radeon Ryzen 7800 XT Gaming için 16 GB 250 bitlik ekran kartı var. Şimdi yani bu da güzel yani, bak bir de yani kasayı da değişiyor yani parçalara göre uygun. Yani şu akvaryum kasası seçebilirsin, güzelmiş lan bu arada, ben bunu mu alsam? Neyse devam ki. Yani her şeyi değiştirme hakkımız var. Bakın burada şu anda kulüp tipi var. Yani isterseniz şey de yani sıvı soğutma da takabilirsiniz. Sıvı soğutma nerede lan? Evet bak şunlar gibi yani. Bu tek fan ama olsun, iki fanları da var. 3 de var, 4 var. Yani size şöyle söyleyeyim arkadaşlar, marketlerden bilgisayara falan almayın yani. Al hacı şuradan alacağınız yani marketlerde alacağınız bilgisayarı gidin buradan alın yani, buradan daha çok mutlu olursunuz. Mesela AMD'nin bir işlemcisi var yani. Bir de 6 çekirdek yani kim bilir yani, bir de yazmamışlar kaç çekirdekli olduğunu. AMD şöyle bir özelliği vardı. Şimdi yanlış bilgi vermek istemiyorum. Şöyle hatırlıyorum ben. Bu çekirdeği bölebiliyor. Yani iki çekirdeği başka bir için, üç çekirdeği başka için gibi bölebiliyor kendisi yani. Yani size tavsiyem dediğim gibi marketlerden bilgisayar almayı buradan alın yani size tavsiyem. Ha bir de kendin toplamak istediğin zaman size şöyle söyleyeyim. İkinci elde sıfır karışık yaparsınız, daha uygun fiyatı bulabilirsiniz. Hani ikinci el dediğim işlemci olur. İşlemciyi bozmak zor çünkü. Ne bileyim hani ekran kartını ikinci el bulursun. RAM'i ikinci el bulabilirsin. Sıfırı olarak anakart seçerim ben size. SSD falan depolama için kesinlikle sıfır almanız gerekiyor. Çünkü onların bir ömrü var. Ömrü bittikten sonra affedersiniz bir boka yaradıkları yok.
Bir de şöyle dediğim gibi yani ikinci el parçalarını söylerim. İşlemci ve ekran kartı, geri kalan her şeyini sıfır olarak alırsınız. Kasayı belki de ikinci el alabilirsiniz. Bilmiyorum artık, orası size kalmış. Bu videomuz bu kadar olsun. Eğer başka şeyler de olabilir. İstiyorsanız şey Tebil online sistem alın. Gerçi az önce Tebil övdük de neyse işte. Şey videoları çekmek istiyorum böyle gibi. Hani Trendyol'dan ya da Hepsiburada'dan sistem alınır mı diye. Gerçi onun videoları var da yaparız. İstiyorsanız yaparız. O yüzden başka video gelene kadar bekleyin siz, ben yaparım size. Bir sonraki videoya kadar bizi beklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.